Herkese merhaba arkadaşlar. Yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kripto para piyasasında Bitcoin'in yaklaşık elli altı bin dolar civarında başlattığı trend şu an itibariyle direnç noktalarına kadar gelmiş durumda. Önceki süreçlerde de bahsettiğim gibi Bitcoin fiyatı elli altı elli yedi bin dolar destek olacak şekilde ve altmış dört altmış beş bin dolar civarı da direnç olacak şekilde bir trend içerisindeydi. Şu an itibariyle bu bölgeler geldi ve direnç noktası kısa zaman diliminde çalışmış gibi görünüyor. Özellikle Bitcoin fiyatı yaklaşık altmış dört bin dokuz yüz dolar civarından red yedi ve yaklaşık bin dolarlık bir düşüş yaşadı. Önümüzdeki günlerde ve saatlerde Bitcoin fiyatının altmış beş bin dolar civarını yeniden test etmesiyle beraber yaklaşık yüzde iki stoplu bir short denemesi yapmayı planlamaktayız. O seviyeleri aşması durumunda Bitcoin fiyatı yaklaşık altmış sekiz bin dolar civarına kadar yükseliş yaşayabilir. Eğer ki olur da bu seviyeleri aşıp altmış sekiz bin dolar civarına gelirse muhtemelen o seviyelerde de yeniden veriler incelenip bir short denemesi yapılabilir. Özet olarak Bitcoin fiyatı uzun süredir bahsettiğimiz direnç noktalara gelmiş durumda. Bundan dolayı şu seviyelerde biraz daha dikkatli olmakta ve FOMO'ya kapılmamakta fayda olabilir. Ayrıca sizler için hızlı bir şekilde paylaşım yaptığımız özel Telegram grubu linkini aşağıda açıklama kısmına bıraktım. Oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dileriz.